Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden yine daha merhaba diyorum. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişi bugün enerjisiyle nasıl bir enerjiye sahip, hangi enerjilerde? Onlara şöyle derin derin detay detay bir bakalım. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu video ne zaman denk gelirseniz enerjiler o andan itibaren geçerli olacak. Bakalım aklınızdaki kişiler neler söyleyecek sizlerle alakalı. Onun biraz derin iç dünyasına şöyle bir bakış atalım. Bir de arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine hatırlatayım. Burası kolektif açılım. Yani çoğunluğun enerjisi neyse buraya o yansır. Bazen sizin hikayeniz bambaşka olabilir, apayrı olabilir. Yani çünkü benim e, bazı danışanlarım var. Bu açılımları izledikten sonra gidip partnerleriyle hani e, bazen çatışabiliyorlar. O yüzden böylesi şeylere hiç gerek yok. Yani bu açılımlar kolektif açılımdır. Yani belki senin partnerin daha farklı bir enerjiye sahiptir. Burada çoğunluğun enerjisi yansır. Hani buradan alman gereken dersleri alacaksın, yoluna öyle devam edeceksin. Buradaki her olumsuzluğu sahiplenmek zorunda değilsiniz veya her olumlu çıkan şey hani sizde aynı şekilde etki gösterecek diye bir durum söz konusu değil. Kolektif açılım. Hani her zaman için niyet almaya özen gösterin. Deyin ki niyetim her zaman deyin böyle kolektifle uyumlanmaya. Oradan illaki payınıza, hissenize düşen hani birkaç tane böyle e, tecrübeyi kendinize kazanırsınız. Ya deneyimi deneyimlemek güzel. Şimdi aklınızdaki kişilerin şöyle bir enerjilerine bakalım. Özellikle Semiye, Hatice kız size söylüyorum. İkiniz vallahi bir şey duyduğunuz zaman buradan hemen gidip sataşıyorsunuz adamlara. Sakın ha. Keserim vallahi ikinizi de. <laughs> Ay benim bir tane Semiye ile Hatice var, çok fenalar. Cansel Hanım diyor ne zaman senin açılımda kötü bir şey çıksa anda gidip didişiyorum onunla diyor. Böyle damarına damarına basıyorum diyor. İkisi de böyle çok fenalar. Bayılıyorum ama ikisinin de enerjisine, muhteşemler yani. Muhteşemsiniz. Buradan ikinize de selam olsun. Şimdi e, aklınızdaki kişilerin enerji alanlarına şöyle bakacak olduğum zaman aklınızdaki kişi diyor ki şimdi finansal sıkıntılarım var çünkü vakti zamanında yapmam gereken sorumlulukları bir türlü yapamadım. Benim alamadığım sorumluluklar diyor yani sana da e, çok farklı bir şekilde yansıdı. Hani sen diyor karşıdan baktığın zaman hani beni bahanelerin arkasına sığınan bir insan gibi görüyorsun. Hani lafçı biri olarak gözüküyorum diyor hani senin gözünde. Çünkü verdiği lafları sözleri yerine getirmeyen bir aklınızdaki kişi çıkmış burada.
Ama bunları hani çağların şifacısı kartıyla veriyor. Buralar şifalanmaya yeni yeni başlamış. Adım adım yani ufaktan da olsa bir kımıldanma söz konusu. Şimdi aklınızdaki kişilerin hani kalbine de baktığım zaman hayatında çok büyük değişim dönüşümler var. Çok büyük yani fırtınalar var. Hayatındaki olan değişim dönüşümlerin çoğu böyle birazcık hani negatif yönde. Çünkü bu kadar negatiflik olmasa aklınızdaki kişi olayları alabildiğine böyle zamana bırakmaktan yana. Yani diyor ki zaman içerisinde nasıl çözülür. Şimdiye kadar hep zamana yaydığı için e, zaman geçiyor, zaman geçiyor. Bakıyoruz hani aklınızdaki kişilerde bir adım yok. O yüzden de bu defa hani sistemde ilahi adalet de devrede. Yani belirli bir takım fırtınalar, stresler, sınavlar vererek aklınızdaki kişiyi biraz da olsa size doğru adım atması yönünde artık iteliyor, yani sistem itiyor. Şimdi eylemlerine de bakacak olduğum zaman eylemlerinde de şu gözüküyor. Şimdiye kadar çok fazla zaten kurnazlık enerjilerine sahipmiş. Yani yaptığı çoğu şey blöften ibaret. Hani size bir şeyleri yapıyormuş gibi gösteriyor ama yapmıyor esasında. Sadece göstermelik, hani biraz göz boyama. Hani siz bakıyorsunuz bir değişim dönüşümü yok, gidişat hep aynı. Yani artık ister istemez düşmanlıklar başlıyor aranızda. Yani aklınızdaki kişiler gün be gün size takdiri hani e, takdir yönüyle yükselirken siz de aklınızdaki kişilere gün be gün düşman kesilmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki hayatımdaki herkesle şu anda bir çatışma hali içerisindeyim. Hiç kimseyle diyor hani kafam uyuşmuyor dediği bir enerjisi var. Devam bakalım neler söyleyecek. Yani enerjisel olarak biraz kendini kapatmış aklınızdaki kişi. Yani onun ne düşündüğünü, ne planladığını çok fazla bilemiyorsunuz. Hani bir şey yapıyor ama esasında yapmak istediği şey o değil. Çünkü aklınızdaki kişiler yani şu anda kendi zamanlamalarını yaşadıkları için kendi zamanlamaları içerisinde de bir takım sorunlarla karşı karşıyalar. Yani bu insan diyor ki hani yükselmek istiyorum, bir şeyleri değiştirip dönüştürmek istiyorum. Ama neyi ne kadar yapabilirim? Artık bunu ilerleyen süreçte hani gözlemleyeceğiz hep birlikte. Çünkü şimdiye kadar hep hilekarlık enerjisine sığınan bir aklınızdaki vardı. Yani tilkilik enerjilerine sığınıyordu. Şimdiye kadar ne yapıyordu? Her şeyin farkında olmasına rağmen bir şeylerin hani böyle zıttını zıttını yapıyordu. Ama şu anda da yani size o kadar kötü davranmış, o kadar kötü muamele etmiş ki yani diyor ki sana güvenmediğim için biraz hani sana karşı duygusuzca, narsistçe davranmış olabilirim. Çünkü diyor yani seninle iki geri bir ileriydik. Seninle bir gelecek düşünemedim. E, tam düşünmek istediğim zamanlar geldi. Burada da bir şeyler hani sarpa sardı, ters tersine gitti. Hani diyor ya ben sana gelemiyorum ya şartlar izin vermiyor ya da hani diyor benim öyle bir an geliyor ki her şey diyor gözümde böyle büyümeye başlıyor. Yani aklınızdaki kişilerle tam olarak ne istediğini bilemedikleri bir enerjiye sahipler. Ama şu bir gerçek, hani diyor ki ben sana geleceğim, bir adım atacağım. Sana atmış olduğum bu adım sayesinde en azından sen de diyor hani şimdiye kadar sana yapmış olduğum, yaşatmış olduğum durumlardan ötürü ne kadar canımın yandığını, ne kadar vicdan azabı çektiğimi diyor gözlemleyebilirsin.
Yani arada bir takım kadersel etkiler söz konusu. Hem sizin üzerinizde kader belli başlı etkiler bırakıyor, hem aklınızdaki kişilerin üzerinde bırakıyor. Yani burada akış tamamıyla burada e, biraz ilahi tara- ilahi plan tarafından da hani yönetiliyor. Çünkü aklınızdaki kişiler hani bir şeyleri yapsa da istese de istemese de e, mecbur bırakılıyor sistem tarafından. Çünkü çok fazla tilkilik enerjisiyle size gelmesine izin vermiyor kaderde. Yani aklınızdaki kişiye kalsa hep tilkilik tilkilik hani öyle alıştığı için e, o tilkilikler sebebiyle hani size anlatamadığı çok şey var. Bir sürü olaylar böyle hani e, onun boğazına düğümlenmiş. Anlatmak istediği, konuşmak istediği çok fazla olay var ama bunların hiçbirini gelip de sizinle paylaşamamış. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Aklınızdaki kişi diyor ki hani ben artık sana karşı daha anlayışlı olmak istiyorum. Tamam, şimdiye kadar biraz toy bir enerjide olabilirdim. Hani bir takım şeyleri diyor e, göremeyebilirim, evet. Ya veyahut da görmek istememişimdir diyor. Hani ama artık biraz diyor hani kendime çeki düzen verme zamanı geldi. Hani her şeyin farkındayım. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Hani artık senden eylem bekleyen değil de hani biraz ben de adım atan bir tarafa geçeceğim diyor. Ama aynı şekilde hani şunu bilmeni istiyorum diyor. Hayatımdaki diğer insanlara şu süreçte nasıl davranıyorsam sana da öyle davranıyorum. Ne fazla ne eksik. Çünkü diyor benim hani geleceğe dair planlarım var. Bir takım şeylerin hani planlaması içerisindeyim. Geleceğe dair diyor farklı düşünceler içerisindeyim. E, çünkü hani artık olan biten şeyler benim de canımı sıkmaya başladı. Ben de diyor bu e, gerek ailevi engellerin gerek maddiyatla alakalı engellerin daha fazla diyor önümde engel olmasını istemiyorum dediği bir enerjisi var. Devam bakalım ne söyleyecek. Kartlar da kendini zaten kendiliğinden atıveriyor. İşte bu yılan ve fareler olduğu müddetçe biraz kafası karışıyor zaman zaman. Bakın bu yılan ve fareler aklınızdaki kişinin sürekli aklını yani karıştıran unsurlar. Şimdi e, geleneksel bakış açıları ve yöntemler demiş, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara. Yani birazcık daha böyle geleneksel olmakta fayda var. Çünkü aklınızdaki kişi yeni yeni şifalanmaya başlamış. Bir takım şeyleri artık değiştirmek istiyor. Yani ilişkiyi daha üst bir mertebeye taşımak istiyor. Yani şimdiye kadar diyor evet e, seninle birlik olmayı başaramadık ama şimdi bu saatten sonra seninle birlik olma yolunda adımlar atacağım diyor. Sana yeniden gelmek için belli başlı hamleler içerisindeyim dediği bir enerjisi söz konusu. Burada diğer kartta ay kartı gelmiş. Önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun demiş.
Yani burada mukadderat var. Dediğim gibi tamamıyla şu anda kadersel etkiler hakim sizin hayatlarınızda. Yani burada şans ve kadersel olarak zaten hani yeniden bir döngünüz başlamış aklınızdaki kişiyle. Hani bu defa bu başlayan döngüde birazcık daha böyle hani e, idare eden tarafta olmanızda yarar var. Yani biraz daha aklınızdaki kişiyi alttan alabilirsiniz, idare edebilirsiniz. Biraz ona hani göz yumabilirsiniz bu süreçte. O zaten bir takım dengelenmeye geliyor kendi iç dünyasında. Yani onu kırmamak için e, birkaç bazı şeyi böyle alttan alabilirsiniz ama tabii fazla tepenize çıkarmayacak kadar. Sadece ufak ufak noktalarda. Hani onun çok yorulmadan size gelip bir şeyler yapabilmesi için hani sizin de birazcık desteğinize ihtiyacı var. Çünkü tek başına zorlanıyor bu aklınızdaki kişi. Çünkü kişi bunu söylüyor yani. Bir çözüm arayışındayım. Biliyorum bu mevzuyu çözüme kavuşturacak kişi benim. Ben bu konuyu diyor zaten çözüme kavuşturacağım. Kadersel olarak da zaten desteklendiği bir süreç. Ama gel gör ki evle alakalı bir sıkıntı da söz konusu. Yani ev hanesiyle alakalı mevzular gündemde. Aile ve düzene yönelik meseleler söz konusu. Yani sıcak bir yuva kurmak istiyor. Sizinle beraber artık aynı çatı altında olmak istiyor ama yani bunun da tabii ki hani bedelleri olacaktır aklınızdaki kişilerde. Her şeyin hani her güzel şeyin bir bedeli var maalesef. Diğer bir kartta zaten denge olarak gelmiş. Denge ve ılımlı olma zamanı demiş. İşbirliği ve sadakat mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Şimdi aklınızdaki kişiler e, veyahut da sizler hani şöyle söyleyeyim. Aranıza giren yılan ve fareler sebebiyle birbirinizden soğutulmuşsunuz. Birbirinize bir dönem uzak kalmışsınız. Yani ama aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle köklü ve sağlam bir ilişkiyi başlatmak istiyorum yeniden. Daha sağlıklı, daha diyor sağlam, daha dengede bir ilişki istiyorum. Hani temelimizin diyor sağlam olmasını istediğim bir süreç söz konusu. Eğer diyor sen de bana izin verirsen, eğer sen de bazı şeyleri düzeltmemde bana yardımcı ve destek olursan ben diyor zaten e, yepyeni bir ilişki başlatacağım ama bu defa kökleri daha sağlam olacak. Hani senin ve benim diyor bir e, başlangıç yapmaya ihtiyacımız var. Bu yaşadığımız süreçler, bu yılanların, farelerin bize vermiş olduğu bu sıkıntılar, zararlar yeni yeni diyor hani artık e, düzelmeye başlıyor seninle benim aramda. Hani ben tam o yılanların, farelerin verdiği zararları telafi etmek istiyorum. Düzeltmeye çalışıyorum her şeyi. Bu defa diyor hani sen benden uzaklaşıyor gibisin. Senin benden uzaklaşmanı istemiyorum diyor. Bak ben sana doğru adımlar atıyorum. Senin de bana doğru aynı şekilde adımlar atmanı bekliyorum dediği bir enerji var. Yani sizin desteğinizi istiyor. Çok net.
Rumi'ye baktığımda dinarların altılısı gelmiş. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır demiş. Kadehlerin yedilisi gelmiş. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir demiş. Değneklerin ikilisi gelmiş. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim demiş. Yani aklınızdaki kişiler şimdiye kadar kalben bir uykudalardı. Artık uyuyan güzelleriniz uyanmış. Ee, sistemde diyor zaten artık savaşmana gerek yok. Askerlerin ve orduların olmadan sana diyor özgürlük veriyorum, özgürlük vaat ediyorum. Ama ve lakin bu aşkın peşinden giderseniz, yani yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Yani sistemin size askerler ve ordular olmadan egemenlik verebilmesi için hem sizlerin hem de aklınızdaki kişilerin uyuduğu bu uykudan uyanması lazım. Yani bu e, hırs uykusundan, bu kin uykusundan, bu gaflet uykusundan bir, bir an evvel uyanmanız lazım. Yani bir silkelenip kendinize gelmeniz lazım. Hani geçmiş geçmişte kaldı. Çünkü aklınızdaki kişi de diyor hani ben şifacı kartıyla geliyor. Burada diyor bir şeyler şifalanmaya başladı, iyileşmeye başlıyor. Yani tam bir şeyler düzelecek. E sen benden uzaklaşırsan, sen diyor böyle bana sırt dönersen her şey sarpa sarar. Senin benden diyor yani sırt dönmeni de istemiyorum, uzaklaşmanı istemiyorum dediği bir enerjisi var. Devam bakalım şöyle. Şimdi şöyle, e, aklınızdaki kişi artık diyor ki ben zihnimi susturmaktan yana bir karar verdim. Yani artık zihnimle değil kalbimle, hani kalben uyuduğum bu uykudan artık uyanıyorum, kalbim de uyanışa geçti diyor. Hani zihnimle doğru orantılı ilerletmeye karar verdim diyor. Hani cehennemin kapılarını yaşadım çünkü zihnimi kullandıkça, mantık mantık dedikçe. Biraz diyor bazen duygusallık da hani e, gerçekten insanın hayatını kurtarabilen bir faktörmüş dediği bir enerji var burada. Yani burada aklınızdaki kişi diyor ki benim güzel bir enerjim var, bir yolculuk istiyorum. Belki bir yolculuğa çıkabilirsiniz aklınızdaki kişilerle. Daha böyle kahkaha atabileceğiniz, daha keyif alabileceğiniz, mutluluğu, sevinci yaşayabileceğiniz bir süreç var çünkü burada. Çünkü aklınızdaki kişi de diyor hani ben güzel bir enerjiye sahibim. Bu güzel enerji de diyor hani e, bu ilişkiyi toparlamaya yeter diyor. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki hani senin tetikte olduğunu biliyorum. Bak bana karşı gardını almana, tetikte olmana gerek yok. Bu ilişkide diyor artık tetikte kalmaya gerek yok. Ben diyor senin için geleceğim, çabalayacağım. Sen benim için değerlisin. Senin ne kadar değerli olduğunun farkındayım. Ben de diyor değişiyorum, dönüşüyorum sana baka baka. Yani size baktıkça o da iyileşiyor, o da değişip dönüşüyor. Ama aklınızdaki kişilerin işte hani değişmesi için sizin böyle tetikte olmanıza gerek yok. Burada tetikte olan taraf sizsiniz genelde.
Çünkü hani o kadar tetiktesiniz ki hani bir korku hali içerisindesiniz. O korkularınız, o blokajlarınız da maalesef aklınızdaki kişiye ürkek davranmanıza sebebiyet veriyor. Siz bu kadar ürkek ve hassas oldukça bu ilişkiye karşı aklınızdaki kişiler de hani size gelemiyorlar. Geleceği adımlar geç, geciktiriyor. Hani atacağı adımları geciktiriyor, yapacağı eylemleri geciktiriyor. Çünkü niye siz hani fazla garanticisiniz, fazla korumacısınız. Hani diyorsunuz ki zaten şimdiye kadar geçmişte canım yandı, bir kere daha yanmasın diye ister istemez ona yaydığınız enerji onu sizden uzaklaştırıyor yani. Blokaj yaratıyorsunuz. Hani kendi korkularınızla aklınızdaki kişilerin gelmesini engelliyorsunuz. Yani bunu lütfen yapmayın. Aklınızdaki kişi diyor ki ben senin ne kadar değerli olduğunu farkındayım. Sen benim için değerlisin. Kendi değerini lütfen fark et dediği bir enerjide zaten. Hani diyor ben senin değerinin farkındayım. Sen de kendi değerinin farkında olursan zaten yepyeni bir başlangıç yaparız. Ve ben de diyor bunun için hani nasıl bir çözüm gerekiyorsa, ne gerekiyorsa elimden geleni ardıma koymayacağım. Bu çözümü de bulacağım dediği, başaracağım dediği güzel bir enerjisi var. Yani daha yapıcı böyle aklınızdaki kişi. Sizler de yıkıcı değil yapıcı tarafa geçerseniz aklınızdaki kişiye güzel bir şans verebilirsiniz. Güzel bir başlangıç olur aklınızdaki kişiyle. Kaldığınız yerden daha sağlam, daha köklü, daha böyle hani temelleri atılmış bir şekilde ilerleme kaydedersiniz. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.